Programımızı başlatacağız. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Yeniden Refah
Muhammed Fatih Erbakan vermek üzere son veriyorum. Hepinize.
Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, teşkilatımızın kıymetli mensupları, ilçe
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mübarek Ramazan ayımızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah oruçlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı makbul eylesin bu mübarek günlerde. Bayrama da sağlık ve afiyetle ulaşmayı bütün milletimize nasip eylesin. Ve tabii ki bu mübarek günleri başta Gazze olmak üzere tüm dünyada ezilen, zulme uğrayan mazlumların, ezilenlerin kurtuluşuna vesile eylesin. İnşallah çok sayıda belediye ile beraber Türkiye geneli oylarımızı da muazzam bir şekilde arttıracağız. Milli görüşün yeni dönemdeki şahlanışını yeniden Refah Partimizle gerçekleştirmiş olacağız. 1 Nisan'dan itibaren belediye başkanlarımız birbirinden dürüst, temiz, huyuyla, ahlakıyla, tevazusuyla, aile hayatıyla, dürüstlüğüyle her bakımdan örnek belediye başkan adaylarımız inşallah 1 Nisan'dan itibaren belediye başkanlarımız olarak görevine başlayacak ve ilk iş olarak belediyenin giriş kapısına ‘Rüşvet alan da veren de melundur’ tabelasını asarak işe başlayacak. Ahlaklı belediyecilik, belediyenin çalışanlarından belediye başkanına kadar haksız zenginleşmeye asla müsaade etmeyen belediyecilik demektir. 1 Nisan itibariyle ortalıkta gezen bankamatik memurlarının hepsinin işine son vereceğiz. Bir tane bile bankamatik memuru kalmayacak inşallah. Belediyelerimizde asgari ücret 25 bin lira olarak başlayacak. Bunu daha önce de ifade ettik. Belediye şirketlerindeki taşeron işçilerin mağduriyetlerini gidereceğiz. Ücret ve çalışma koşulları adaletli bir şekilde düzenlenecek. Vatandaşımızı kira öder gibi en uygun şartlarda, en uygun ödeme koşullarıyla ve altını çizerek söylüyorum, faiz ödetmeden ev sahibi yapacağız inşallah. Faiz ödetmeden.
Ve asrın belası bir büyük sapkınlık hareketi olan LGBT'ye de bizim belediyelerimizde asla geçit verilmeyecek inşallah. Toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında cinsiyetsiz toplum oluşturma çabalarına karşı, LGBT lobilerinin propagandalarına karşı yeniden refahlı belediyeler, belediyenin salonlarını, binalarını, sahnelerini, billboardlarını, raketlerini asla ve asla bu sapkınlığa alet etmeyecek ve bu sapkınlığa geçit vermeyecek. İnşallah 2028'de yeniden refah iktidar olduğu zaman da 2004'ten itibaren bu ülkede kurulan 17 tane LGBT derneğini birer birer kapatacağız inşallah. Sokak köpekleri terörü Allah'ın izniyle önlenecek. En modern, en sağlıklı, en konforlu barınaklarda köpekler toplanacak. Veterinerlerin, uzmanların gözetiminde orada bir eli yağda, bir eli balda, bir patisi yağda, bir patisi balda yaşayacak. Ve buralar 24 saat internet üzerinden her isteyen tarafından canlı olarak izlenebilecek. Şimdi yeniden 2024'te 30 sene sonra aynı ruhla, aynı heyecanla, aynı dava uğrunda yeniden Milli Görüş Belediyeciliğini, yeniden ahlaklı belediyeciliği canlandıracağız ve bu aziz milletin derdine yine milli görüşle, yine refahla derman olacağız inşallah. Sizlerden Şalpazarlar olarak 3 tane oy istiyoruz. Bir tanesi Şalpazarı Belediye Başkanımız için, bir tanesi Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Lokman Başkanımız için ve bir tanesi de belediye meclis üyeliği için.
Başkanımıza ve kıymetli belediye başkan adaylarımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kıymetli misafirler, iftar vakti yaklaştı. Sizlerden istirham ediyoruz.
Muhabbetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Öncelikle bizleri kırmayıp olsun. Siz değerli Şalpazarlılar, bildiğiniz pazarının evladıyız. İnşallah Şalpazarımıza, Trabzon